Herkese merhabalar. Tekstil endüstrisinde Qbot Chatbot, müşterilerle etkileşim kurmak ve onlara tekstil, kumaş ve giyim ile ilgili bilgi ve yardım sağlamak için doğal dil işlemeyi kullanan, yapay zeka destekli bir programdır. Qbot Chatbot, yanıt verecek şekilde programlanabilir ürün bilgileri, sipariş, nakliye ve takip dahil olmak üzere çeşitli müşteri sorguları. Ayrıca kişiselleştirilmiş öneriler, stil ipuçları ve beden ve uyum önerileri sağlayabilir. Qbot chatbotların tekstil sektöründe kullanım örneklerinden bazıları. Birinci müşteri hizmetleri, Qbot chatbotları, müşteri sorularını yanıtlamak, sipariş takibi sağlamak ve ürün iadelerine yardımcı olmak için kullanılabilir. İkinci sipariş yönetimi, Qbot chatbotlar müşteri siparişlerini alabilir, teslimatları takip edebilir ve siparişlerle ilgili durum güncellemeleri sağlayabilir. Üçüncü satış ve pazarlama, Qbot Chatbots, müşterilerle etkileşim kurmak ve ürün önerileri sağlamak için kullanılabilirken, Qbot R P A, satış stratejilerini bilgilendirmek için pazarlama kampanyalarını otomatikleştirmeye ve müşteri verilerini analiz etmeye yardımcı olabilir. Qbot'un diğer departmanlarda ve sektörlerde kullanımı için sayfamızı ziyaret ediniz. Özetlersek, Qbot R P A, iş süreçlerini dönüştürme ve kuruluşları daha verimli hale getirme gücüne sahiptir. Etkileşim kurmak, bağlantı kurmak ve stratejik iş değeri sağlamak için sonsuz fırsatlar sunar. Qbot ile ilgili örnek ekranları görmek ve demo için web sitemiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Elinizdeki otomasyon projeleri ve süreç iyileştirme fırsatları için analistlerimiz ile iletişime geçebilirsiniz.